Herkese yepyeni bir videoyla sizlerle birlikte Skeleton Warrior slotunda ne var? Bunu test edeceğiz. Bunu göreceğiz arkadaşlar. Sizlerle şimdi Genie'mi başlatıyorum. DC Flash basalım abi biraz. Şöyle şöyle basalım. Evet. Şimdi bu slot arkadaşlar genel olarak şöyle diyeyim. Genie'li Farm serisini bu arada başlattık. Allah vatana millete hayırlı etsin. Bu videomuz, bu farm serimizde ilk videomuz Skeleton Warrior slotu. Biraz level'ından sonra geldik. Sebebi Genie ile rahat dönebilmemiz arkadaşlar. Karakterimizdeki itemler 7 Iron Bow. Gördüğünüz gibi çok ezik bir char'la bile Genie'ye bıraktığımızda dönebiliyor. Şimdi arkadaşlar 60 dakika Genie ile burayı farmlayacağız gördüğünüz gibi. Buranın getirisi ne olacak? Gerçekten ben de merak ediyorum. Çünkü buraya genellikle altarda bayağı geniye kuran oluyor arkadaşlar. Ve demek ki burası parasını çıkaran bir slot. Şimdi altarda geniye 2 saati 1.8'e, saati 900K. Yani şu 60 dakikalık geniye maliyeti bize 900K. O yüzden bu maliyeti bu şekilde. Bu arada Vişkile kardeşime de selam yolluyorum. Selam yolladım. Videodayım. Yarın izlersin. Evet arkadaşlar, bu şekilde bakalım burada ne kasacağız? Ben de merak ediyorum. İnşallah Monster Stone alamayacağız bu arada. Nakit drop'unu alabiliyoruz. Ama Monster Stone atmayacak arkadaşlar. Level'ından çok üst seviyedeyiz şu an. O yüzden. Şimdi bakalım arkadaşlar ne kasacak, ne edecek, ne yapacak. Ben de merak ediyorum. Nakit drop'u da fena değil. Gördüğünüz gibi sıfır parayla gelmiştik. Bir saat içerisinde ne kadar güzel bir farm olacak, ne kadar tatlı bir farm olacak ben de bilmiyorum. Bu şekilde arkadaşlar Genie ile birer saat birer saat bütün slotları dolanmak istiyorum neredeyse. Böyle güzel slotları farmlamak istiyorum sizlere. Değişik alternatif, böyle getirisi az ama güzel olan slotları inşallah sizlerle birlikte farmlayacağız arkadaşlar, bakalım. Şimdi kapatalım Genie'mizi, videomuzu, Genie'mizi kapatmayalım. Zaten her şey oto. Yani sizin en sevdiğiniz AFK farm slotlarını sizlerle birlikte çekmeye çalışacağım Altar serverında. Bu arada bugün 1 Nisan arkadaşlar. Bu videoyu büyük ihtimal 2 Nisan'da izliyor olacaksınız. Çünkü ben bu videonun montajını falan anca bitiririm. Gördüğünüz gibi telafi ödülleri gelmiş. Daha hiçbirini almamıştık ama yine bugün 1 Nisan'da şöyle göstereyim. VIPK gelmiş. Otopet gelmiş. Bu bir günlük mü? Bir günlük herhalde mi? Yok, bir günlük ol. Evet, bir günlük. VIPK gelmiş. VIPK herhalde 30 günlük arkadaşlar diyebiliyorum. Bir de Event Emblem gelmiş. 3 günlük. Evet. Bunlar Toto geldi. Önceden gelenler de. Bunlar da yavaş yavaş basarız üstümüze. Böyle hafif ırktan Andribe de çıkmak istiyorum arkadaşlar. O safir aldık bu arada.
Abi zaten safiri aldıysan tamam bu slot. Oo, üstüne kristal tamam arkadaşlar, slot çok iyi. Geçmiş olsun. Slot çok iyi. Yani daha ilk 2 dakikada bir safir bir kristal. Kristal bu arada 100K'dan su sel gibi gidiyor. 150K'dan beklerseniz satılıyor. Kristal direkt NPC satış fiyatı 225K. Şu an zaten 900K maliyetimiz vardı. Oldu bitti. Bu kadar. Çok temiz farm slotu gibi duruyor. Bakalım daha neler alacağız. Merak ediyorum. Merak içerisindeyim. Şimdilik görüşmek üzere. Bu arada karı slotu buranın daha güzel. Human slotu biraz kötü ama idare edeceğiz artık. Şöyle genie ayarlarımızı da gösterelim sizlere. Farm yapmak isteyen arkadaşlar bu şekilde genie ayarlarını kullanabilirler arkadaşlar. Haydi bakalım. Geçelim şimdi arkadaşlar farmımıza. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, farmımızın ara değerlendirmesi için sizlerle beraberim. Gördüğünüz gibi farmımız tam gaz, tam hız devam ediyor. Vallahi arkadaşlar yani genel olarak droplar bu şekilde şu an. Şu lighting şeyleri, şunları yakalım. Artı 4 bunlar bir işe yaramaz. Resistance potionları şöyle alalım. Evet, şöyle alırsak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yarım saat içerisinde 164K para oldu. Yani nakit drop'u çok güzel değil ama yani iyi kötü para atması da güzel oluyor vallahi bence yani. Onun haricinde arkadaşlar 3 tane kristal oldu. Zaten bunlar yani çok rahat bir şekilde çok iyi fiyattan Sundres'e satılıyor. Keza upgrade scroll'lar 85'er K, 100'er K'dan, kristaller 100'er K'dan satılıyor. Onun haricinde ekstrem olarak Apples of Maradon'ları bile ben 1K'dan zorlayıp ya da 500 coin'den zorlayıp satan bir insanım. Yani gerçekten droplar arkadaşlar şahane. Yani buraya genie kurulur. Harbiden kurulur. Hiç fena bir slot değil arkadaşlar. Kaç level olursa olsun gelin gelin kurun yani buraya. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Herkesin geniye kurduğu kadar varmış gerçekten. Bu tarz geniye farm slotları arasında beklediklerinizi de böyle yani ezik olup dönebileceğim slotları da lütfen yorumlarda belirtin arkadaşlar. İstediğiniz slotları teker teker dönelim sizlerle birlikte. Gerçekten farm olarak ben keyif aldım arkadaşlar. Köpük de gördüğünüz gibi bizle birlikte güzel bir şekilde farm yapıyor şu an. Genie Farm'ın doruklarındayız arkadaşlar. Bu şekilde diyorum. Şu an 31 dakika kadar bir cinimiz var. Cini'yi tamamen bitireceğim arkadaşlar. Yani 900K maliyeti kesinlikle bitireceğiz. Bu arada Mayben kardeşim yazdıkların gelmedi. Biliyorum videoyu kesinlikle izliyorsun. Buradan sana çok selam yolluyorum. Arif Bebek'ti sanırım oğlunun ismi. Arif Bebek'e de gözlerinden öpüyorum buradan. Gerçekten Mayben çok değerli bir abimiz. Kanalın her zaman destekçisi oldu. Benim her zaman destekçim oldu. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Çok da iyi niyetli bir insan bence. Bebeğini de buradan gözlerinden öpüyorum arkadaşlar. İnşallah darısı bizim de oğlumuz olur.
Diyelim buradan hayaller, hayatlar. Evet, Knight Online'a devam arkadaşlar. 30 dakika geniyemiz kaldı gördüğünüz gibi. Farmımıza tam gaz devam ediyoruz. Haydi biraz hızlandırılmış bir şekilde geçelim. Bakalım neler olacak bu yarım saatlik süreçte. Görüşmek üzere. Arkadaşlar farmımızın sonuna geldik. Neyse ki farmımız şu anlık bitti. Köpüğü besleyelim bu arada. Ondan sonra şöyle geçelim. Ve 1 saatlik farmın sonucunu hesaplamak istiyorum arkadaşlar. RPR'lerimi yapayım öncelikle sizlerin huzurunda. Daha sonra hesaplama kısmına geçelim. 1 saatlik genie dahil bütün şöyle droplarımızı gözünüzün önünde satıyorum. Bakın.
1M 400K zaten sadece bakın işte kristal 225K 4 tane düşmüş. Opal 150K. Bunlar zaten 7.5K'dan. Yani şöyle teker teker satalım hatta isterseniz, dilerseniz. Şöyle önce çer çöpü bir satayım. Bunlar 1K zaten pek mühim değil. Şimdi bakın 382K zaten ıvır zıvır. 200K nakit vardı üstümde, 600K. Vurdum şöyle 1M. Etti 1.7M. Ondan sonra şu şeyleri de satalım abi. Pek mühim değil. Evet. 1.8M arkadaşlar. Yani gerçekten just for Rocky. Slot muazzam abi. Yani maliyetim 0.9M. Geldim. 1.7M nakit. Geldim. 4 tane kristal 0.4M. Üzerine 3 tane upgrade scroll 200K, yani 300K hesaplıyorum. 0.3M upgrade SC. Şunları falan saymıyorum. Saymaya gerek yok. Ne var abi? 2.4M. Eksi 0.9M. Ne yaptı? 1.5M. Saatlik 1.5M slot size para bırakıyor arkadaşlar. 1 saatte baksanız da yeterli oluyor. Çok rahat bir şekilde. Şöyle şunları atıyorum bakın. Huzurunuzda. Şöyle attık. Evet. 1M 708 105. Yediğimiz pot pot değil. İçtiğimiz hiçbir şey yok. Yaptığımız hiçbir şey yok. Genie Farm. Kur abi Skeleton Warrior'a 47 level'da aksın paralar. Gerçekten müthiş slot arkadaşlar. Bu videoya inşallah like yağmuru gelirse bu tarz Genie'li Farm'lara devam edeceğim. Genie'li Farm serisine devam edeceğim. İnşallah yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum yoruma ve arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.